Sayısal çok zordu.
Kötü.
Yani beklediğimden zordu bence.
Fena değildi.
İyi.
Şöyle sözel kolaydı. Çelişkide bırakacak sorular vardı. Kesinlikle yok demiyorum. Fen, fen zordu. Matematiğe çok bakmadım. Matematiğim iyi değil ama göz gezdirdim. Kolay sorular vardı matematikte ama kesinlikle fen zordu.
Kolaydı, güzeldi. Fenin de kolaydı. Tüm dersler kolaydı bence.
Tonguç iki bin yirmi dört L G S Dershanesi erken kayıt fırsatı başladı. on altı kişilik sınıflar, adresine gönderilen L G S seti, interaktif canlı dersler ve sana özel koçunla L G S'ye eksiksiz hazırlan. Tonguç L G S Dershanesi, tonguç akademi nokta com'da.
Sence sınav süresi yeterli miydi? Türkçeyi yetiştiremeyen çok arkadaş var.
Sayısal yeterliydi ama sözel yeterli gelmedi bana. Türkçe'de birazcık zorlandım ondan. on beş dakikada falan bayağı eksiklerim vardı. Onları tamamlamaya çalıştım.
Benim yetmedi. İngilizce yetmedi yani.
Bence sözel yetersiz. on beş dakikada eklemeleri lazım.
Türkçe'de biraz süreyi yetiştiremedim.
Ee, süre arttı da. Yani matematiği bitirdim bir on beş tane işaretledim. Zaten boşlar da böyle boşlara bakmak için de bir otuz kırk dakikam kalmıştı. Sözelle de ben zaten bayağı da alışmıştım. kırk beş elli dakikada bitiyordu. Geri kalan vaktimde de boşlarıma bakıyordum.
En çok hangi derste zorlandın peki?
Matematik bir de cebirsel ifadelerde zorlandım.
Matematik. Çok zorlandım.
İlk oturum daha zordu çünkü sözel olduğu için sözel ağırlıklı daha kolay oluyor. Sayısal çok zordu.
Tek Türkçe ile matematikte zorlandım. Bayağı zor sorular vardı.
Fen ve Türkçe. Matematik, cebirsel ifadeler yapamadım hiçbirini yani. Denedim ama olmadı.
Türkçe'de. İnkılap biraz zorladı.
beş yüz tam puan mı geliyor?
Hayır.
Ben en çok Türkçe'de zorlandım. Bir de e, fende zorlandım. Fende basınç soruları çok zordu benim için.
Ben İngilizce'de zorlandım. Nedense bir şekilde İngilizce soruları, kalıpları pek anlayamadım. Pek iyi değil zaten İngilizce'de. Kelime hafızam fazla iyi olmadığı için iyi geçmedi İngilizcem.
Ee, İnkılap beni çok zorladı çünkü konu eksiğim çok vardı gayet.
En çok Türkçe'de zorlandım.
Ee, başına ilginç bir olay geldi mi?
E, arkada sürekli bir şey düşürüyorlardı yani bir sesler geliyordu. Bir de çok uykum geldi ilk oturumda.
Sınav anında ben e, bir yudum su içeyim diye su içtim. Şey soluklu boruma kaçtığı için yani orada öksürük krizine girdim bir ara.
Bizde öksürme krizine giren biri vardı.
Önümdeki çocuk çok öksürüyordu. Yani sanki bile bile yapıyormuş gibi.
Öksürdüğümde evet bakan oldu mu? Değişik bakanlar oldu. <laughs> Öksürdüğümde böyle baktılar böyle sanki suç işlemişim gibi.
Öğretmen, e, nöbetçi öğretmen bana dedi ki sen kardeşin yerine mi giriyorsun, çok büyük duruyorsun dedi.
Yani şey sordular, sen bu okuldan mısın, emin misin falan gibi şeyler sordular. Giremezsin falan dediler de sonra kimliği gösterince kabullendiler.
Yarım saat hoca beni gözledi. Kimliğe bir baktı, fotoğrafa baktı, kimliğe baktı, fotoğrafa baktı. Çıkaramadı herhalde, ben anlamadım.
Telefonumu cebimde unutmuşum. Sonra da hocaya verdim. Sonra molada da anneme verdim işte.
Yo, en fazla bir tane çocuk kalemini düşürdü, oydu.
Tonguç Akademi'den yararlandın mı bu süreçte?
Yararlandım. L G S çalışma programında.
Kaynaklarından daha çok. Video, video değil de kaynaklarından yararlandım. Sıfırdan sekize, yediden sekize olan onlar, onları kullandım.
İlk dönemde çok fazla yararlandım. İkinci dönemde daha çok kitaptan yararlandım.
Test kitabı çözdüm ya da Tonguç Akademi'den.
Evet, videoları izlemiştim.
Evet, videolarınızı izledim. Güzeldi. Tüm sınavlarıma onunla hazırlandım neredeyse.
Tonguç iki bin yirmi dört L G S Dershanesi'ne hazır mısın?
İşte sizin videolarınızı izleyerek, L G S birincileri konuşmalarınızı, hatta şey dediğimi hatırlıyorum. Ben de bir gün çıkacağım.
İnanın bu muhakeme yeteneğinizi gerçekten çok geliştirecek ve yeni nesil sorularda size çok yardımcı olacak.
Onlar hayallerine ulaştı. Şimdi sıra sende. L G S Dershanesi tonguç akademi nokta com'da.